Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Easter Gamers T V'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, siz ne yaptınız buralara ya? En son bıraktığımda çöldeydim ben.
Abi, değil mi? <laughs>
<laughs> Neler olmuş burada? Saray yapmışsınız resmen.
Abi asıl sürpriz tepede. Ben birazdan arkadaşlara çok güzel bir sürpriz hazırladım. Onu göstereceğim. Arkadaşlar video harici biraz çalıştım. Biraz değil, baya baya bir çalıştım. Ee, görmüş olduğunuz gibi elimizde baya bir redstone taşı vardı.
Hı hı.
Bunları blok haline getirdim. Biraz süsledik arkadaşlar.
Bu ne abi? Bu taşın bir özelliği var mı?
Abi bir özelliği yok işte. Yani kırmızı.
Bildiğin mermer.
Aynen.
Kırmızı mermer. Eyvallah.
Aynen. Aynen. Güzel olmadı mı ama?
Yalnız aşağıya falan ca- cam mekanlar. Yani nasıl bir lüks.
Evet, taklacılar.
Nasıl bir lüks. Taklacılar. Vallahi Selim abi güzel çalışmış.
Aynen. Baya baya abi. Yani bak zaten inşaatın dışını görebilirsin.
Ben
Baya bir şey dolu. İskelesi falan var.
ooo çok çok iyi yapmışsınız be abi.
Camlarını falan yerleştirdik arkadaşlar. Kum topladık, cam yaptık. Redstone'ları ben değerlendirdim. Elimizde bir ton redstone varmış. Bu da bizim için gayet güzel oldu.
Hı hı.
Hatta biliyorsunuz daha önceki madenlerde bayağı bir toplamıştık. Ee, camları yerleştireceğiz Meteciğim. Ama ancak taşımız bitti abi. Yani az kaldı.
Evet abi.
Senin bir maden şekli yapman gerekecek.
Ben giderim. Ben ayıpsın yani. Yerin dibine geçerim. <laughs> Ha, çalışırız yani abi.
<laughs> Aynen.
Sen yeri göster. Hallederiz.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada hayvan olayımızı da çözdüm.
Hı hı.
Bayağı bir şey getirdim ama size asıl sürprizi Meteciğim gel bakalım göster.
Haydi bakalım. Neymiş çok merak ettim ya.
Ya arkadaşlar aynen.
Sürpriz. Yukarı mı çıkacağız? Hadi bakalım. Abi benim yüksek
Yünler, yün, yünlerden çok güzel bir şey yaptım abi. Aldın mı?
yünlerden çok güzel bir şey yaptım.
Aynen.
Benim yükseklik korkum vardır yalnız ya.
Ciddi misin abi?
Vallahi oyunda bile olsa abi sıkıntı bende. Hadi bakalım.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Gördüğün zaman abi olaya yükseklik korkun falan gidecek. Bak bu kadar söylüyorum sana.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Aynen.
Allah Allah. Çok merak ettim ne çıkacak.
<laughs>
Ben en son Sarp'la çektiğiniz videoyu izledim.
Hop lan. Tak.
Anam abi aşağı düşüyorum.
Ah.
Lan!
Abi.
Aa!
Lan. Sakın sakın ölme bak.
Abi aman.
Sakın ölme.
Yok yok iyiyim. Hadi bakalım.
Abi buradan merdivenlerle çıkabiliyoruz.
Çık abi.
İç kısımdan çıkamıyoruz şu an için arkadaşlar. Çünkü katları henüz yerleştirmedik.
Hmm.
Sadece iki kat yaptık. Abi yalnız var ya dehşet bir gökdelen oldu.
Abi siz nasıl bir yüksekliğe çıktınız ya?
Abi sıkıntı yok. Gel bakalım. Yalnız düşme sakın ha.
A- ay Aya kadar taş taşıyacaksınız herhalde, ben anlamadım ki.
Direkt ölürsün. Aynen.
Hadi bakalım.
Hop abi devam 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 devam.
Daha da mı çıkıyoruz?
Aynen. Evet, şöyle uca gelelim abi.
Yuh! Aa, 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 bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar.
Düşündüğüm şey mi o?
Abi
Abi yürü be. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş be.
evet.
Türk bayrağı.
Aynen. Aynen.
Şanlı Türk bayrağı.
Bugün,
Helal sana be.
Evet, tepeye diktik arkadaşlar. Birçok arkadaşımız yazıyordu Meteciğim girişe falan koyalım diye ama biz bulutların üzerine yerleştirdik.
En yükseğe.
Süper oldu.
Abi daha da yükseğe layıktır. Bulutların üstüne, çok çok daha üstüne bizim bayrağımız her zaman.
Evet, güzel olmuş mu Meteciğim?
Şöyle çok çok güzel olmuş. Vallahi ben bunu hiç beklemiyordum gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ellerine sağlık abi.
Eyvallah kardeş ya.
Harika olmuş.
Evet, bayağı bir koyun kırpmak zorunda kaldık. Araları da kuvar, kuvarstan hallettim abi. Hop bir dakika. Meteciğim çok yavaş in abi.
Abi buradan nasıl?
<laughs> Taklaya gelebilirsin bak. Taklaya gelebilirsin oğlum. Lambert diye bir düşüyormuş ya.
Abi vallahi aman aman yani. Şu an var ya ben bıraktım, hiçbir şey ellemiyorum. Kendi iniyor. Aa, hoppa.
Evet abi şu yandaki şeyleri de indirmemiz lazım ha.
Neyleri abi?
İskeleleri falan da neyse bizim tepede yapacağımız işler de var arkadaşlar.
Peki abi sizin genel olarak, lafını böldüm özür diliyorum.
Burası
Genel olarak planınız nedir yani?
evet.
Burada ne yapılacak? Bu kule tamamlanacak mı? Tamamlandı mı?
Abi şimdi e, henüz tamamlanmadı. E, odalarını falan çıkacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, ben bu kuleyi aslında server'ı açacağız ya Meteciğim taklacıları.
Evet. Biliyorum arkadaşlar da gelip oynayacak.
On, on, aynen. Aynen onlara yaptım abi. Hepsine böyle güzel odalar falan yapacağım. Şimdi biz plugin yükleyeceğimiz için arkadaşlar siz bu kısmı pek yapı yapamayacaksınız.
Hı hı.
Ancak taklacı abiniz sizin hepinize birer oda çekecek abi. Sıkıntı yok.
Ya ben o zaman şöyle bir şey rica ediyorum izleyen arkadaşlardan, gelip oynayacaklardan. Herkes eee, bir gün burası sizlere de açıldığında o Türk bayrağına kadar çıkıp bir fotoğraf çektirsin ya.
Kesinlikle abi selfie alacağız zaten taklacılardan.
Yani aynen bir fotoğraf çekilsin. Hatta abi olabilirse o Türk bayrağının olduğu yer var ya, böyle onun önüne bir toplanma alanı falan yapabilirsen gökyüzünde.
Evet. Hı hı.
Bir toplanma alanı yapabilirseniz, yani oradaki alan biraz dar olmuş ya, aşağı düşenler olacaktır.
Değil mi? Aynen. Aynen aynen yapacağız onu. Abi nasıl ama?
Onunla uğraşmayın diye diyorum. Çok çok güzel olmuş ya. Buralar gerçekten çok hoş olmuş.
Abi ben şöyle bir olaya girerim. Arkadaşlar nasıl ama?
Bakayım. Vay be.
<laughs> Evet.
Şu var ya çok güzel olmuş ya.
Evet, yünleri güzel bir şekilde boyadık. Ulan harbiden biz Minecraft'ı öğrenmeye başladık ya Mete.
Abi hakikaten ben seninle öğreniyorum. Ben yine seninle öğreniyorum. E T S'yi de seninle öğrendim.
Evet, ben de takli, tak, taklitçilerden öğreniyorum abi.
Farming'i de seninle öğrendim. Abi çok güzel. Şu, şu görüntü çok güzel. Kulenin de sanıyorum bir kırmızı beyaz gitme to- şeyi olacak gibi. Buradan gördüm.
Aynen aynen. Ya bu şekillenecek. Bu çevresindeki şeyleri falan kıracağız. O iskeleler falan kırılacak arkadaşlar.
Hı hı.
Kat kat çıkacağız böyle. Gayet de güzel olacak ya.
Abi çok iyisiniz be. Süper. Ben çok beğendim.
Ha, eyvallah.
Ellerinize sağlık.
Eyvallah kardeşim. Bu arada sen fazla laf yapma da kardeş.
Ben bir...
Bir taş bak buraya var ya, milyon tane taş gitti.
İyi abi ben gidiyorum o zaman çalışmaya.
Niye bağırıyorsun ki?
Tamam da ya, ya Allah'ını se... Aa vuramıyorum.
Tamam lan dur oğlum öleceğim.
Aa vurdun mu?
Aynen.
Ha bende vurma efekti çıkmadı o yüzden no anlamadım. Tamam ben gidiyorum abi.
Aynen abi.
Ben taşa girişiyorum o zaman.
Abi sen güzel bir şekilde taşa giriş Meteciğim. Ben de şuraları camla kaplayacağım. Yani arkadaşlar e, normalde video içi yapsak bunu, yani bu kocaman kuleyi arkadaşlar. Çünkü ben yaklaşık bir dört dört buçuk saat kadar gece yarısı oynadım. Ee, işte camlar için kum falan gerekti.
Hoppa.
İşte bunları falan yaptık. Katları çıktım.
Hı hı.
Türk bayrağımızı yaptım. Ee, birazı video içi, birazı da ya daha, daha doğrusu büyük çoğunluğu video dışı oluyor arkadaşlar. Çünkü üç yüz bölüm e, bu yere uğraşmak istemiyorum. Yani sizin de sıkılmanızı istemiyorum.
Hı hı.
Aslında benim için de e, biraz böyle şey oluyor ya, meşguliyet oluyor. Böyle gece giriyorum abi.
A- Ama çok güzel olmuş abi.
Sakin sakin.
Ellerine sağlık ya gerçekten.
Evet, güzel olacak abi burası.
Gerçekten çok çok güzel olmuş.
Şimdi taklitçileri buraya davet ettiğimiz zaman bu civar yerlere yerleşecekler. Arkadaşlar grup şeklinde yapacağız bu olayı.
Hı hı.
Ee, nasıl olacak? İşte kendi arkadaş grubunuzla birlikte geleceksiniz. Ee, civar yerlere yerleşeceksiniz. Ancak burası arkadaşlar, yani bu kale sınırları içerisinde tabii ki plugin yükleyeceğiz. Bizim yaptığımız yapılar bozulmayacak. En azından trolleyen taklitçiler için bir önlem e, babında bir şey yapacağız abi. Hadi bakalım.
Abi çok iyi, süper. Ben bu şeyden nasıl iniyorum vagondan?
Abi e, vagona sağ tıkla.
Tıklıyorum ama herhangi bir şey olmuyor.
Yani normalde biniyor olması lazım.
Yo, bindim, inmesi inmesi.
Ben şuradan... Ha, shift'le abi. Sol shift.
Shift'le.
Aynen.
Ha, sol shift.
Şimdi bu arada buradaki camlar pişmiş. Güzel.
E, çık oğlum hadi.
Arkadaşlar süper olmuyor mu ama?
Çok çok güzel oluyor ya. Ben çok beğendim. Hakikaten.
Değil mi?
Ya konsept iyi. Arkadaşları da çağıracak olmanız, getirecek olmanız çok iyi abi.
Evet, aynen. Arkadaşlar mutlaka gelecek. Yalnız e, altmış yetmiş kişilik falan olacak arkadaşlar. Çünkü e, yüksek serverlar bayağı sıkıntı olabiliyor.
Evet. Abi ben bu arada sol shift değil. Ha, ben de C T R L. Tamam, sendeki shift'le bendeki kontrolün yerleri farklı. Okey.
Tamam abi.
Shift incelemedim. Ben şimdi buradan taş çıkarıyorum. Direkt abi burada ray, rayın bittiği yerin devamını mı kazıyım?
Aynen. Aynen. Oralar bizim maden Meteciğim. Sen oraları kazabilirsin.
Okey. Kırık taş falan getiriyorum ben o zaman.
Abi kırık taşa ihtiyacımız var. Onları pişireceğiz. Bu arada yorumlarda bulunan arkadaşlara çok teşekkür ederim. İpeksi dokunuş ekliyormuşuz kazmamıza. Ee, o da, abi şimdi biz o senin aldığın kırık taşları ocaklarda pişiriyoruz ya.
O ne işe yarıyormuş abi? Hı hı.
Ee, normal taş haline gelmesi için, düzgün görünmesi için ocakta pişmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, o ipeksi dokunuşla direkt pişirmeden, yani düzgün bir şekilde alabiliyoruz şeyleri.
Hmm, çok çok iyi. Bak, güzel bir yorum.
Aynen.
Sanırım bilmediğim bir şeydi bu senin.
Abi benim bilmediğim bir şeydi. İşte onu bizim büyü masasıyla falan yapacağız Meteciğim.
Aa, çok iyi. Çok iyi abi. Burada kırmızı bir takla da tıkla tak tak tak.
Takla da tıkla, takla da tıkla, takla da tıkla. Kırmızı mı? Ne var abi?
Abi bu neymiş bu?
Kırmızı redstone mu?
Aldım, ne aldım ben söylüyorum hemen. Kızıltaş.
Aynen al abi, topla onları. Onlardan çok güzel dekor yapacağım ben. Biz, elimizde bir ton var gerçi ama fazla mal göz çıkartmaz abi.
Tamam abi. Tamam, ben ne varsa toparlıyorum abi sana.
Toparlayız. Aynen kardeşim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar güzel bir gökdelen olacak ya. Süper abi.
Valla ben çayımı yudumluyordum. Selim abi dedi ki oturma la boş boş gel işe yara dedi. Ben de geldim arkadaşlar valla.
<laughs> Aynen ya. Çalış kardeşim. Allah Allah.
Çalışıyoruz abi, bu kule için ayıpsın. Her türlü çalışmaya devam. Bu arada granit lazım mı sana?
Abi bu bizim hakkımız. Abi granit granit hepsini al ya.
Ne varsa topla diyorsun.
Aynen aynen. Taş niyetine hepsini al Meteciğim. Demir, taş.
Okey.
Demirimiz de azaldı bu arada.
Tamam, ben kömür falan da çıkarıyorum.
Ona da dikkat edelim yani. Aynen. Arkadaşlar e, şu basamakları odun mu yapalım yoksa böyle kırık taştan kalsın mı? Ben elimizde kırık taş fazla olduğu için ondan yaptım ama eğer odun derseniz o da olur. Hatta hmm, şu an elimizde çok fazla kalmadı. Ne kadar kalmış? altı tane kuvars bloğu var. Kuvars bloğu derseniz onu da e, kuvars bloğundan yapabiliriz. Yani basamakları gayet de güzel olur.
Valla en güzeli, en şekli, en şekili o Türk bayrakla süslenmiş kuleye ne yakışırsa onu söyleyin arkadaşlar yani.
Evet. Aynen abi.
Oraya en güzeli yakışır.
Abi süper olacak ya.
Hop abi buradan su geldi.
Abi suyu kapat.
Vallahi su geldi. Aa, ulan nereden ne geleceği belli olmuyordur.
Gözünü seveyim. Kapat abi suyu. Evet camlarımızı yerleştirdik.
Hop kapattım.
Abi tepeye kadar çıkacağız ya. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Vay be.
<laughs> Ulan be. Harbi çok şekil bir şey yapacağız ya.
Peki abi o kule kaç bölümde ortaya çıktı? Yani o bölüm o kadar boyuta kaç bölümde geldi?
Abi biz en son beş üç beş bölümdür falan oynuyoruz ama çoğunluğu tabii video harici bitti. İşte Tunç arada çalıştı.
Hı hı.
Ben geceleri tek başıma girdim.
Valla ben de geceleri gelir yardım ederim abi.
Kafa dağıtmak için.
Sen ayıpsın yani.
Abi vallahi gelirsen süper olur ya.
Ya ne demek ya, ne demek yani.
Eyvallah kardeşim.
Taklacıların gerekirse şimdi çaycılar da görecek gelecek. Seven Minecraft seven çaycılar buyursun gelsin.
Aynen. Aynen.
Onlar için hizmet hizmet hizmet.
Vallahi, vallahi güzel olur ya. Abi şuradan şunları bir alalım. Evet baya baya.
Abi sen beni buraya gönderdin, örümcek falan çıkmaz inşallah.
Abi örümcek örümcek her türlü çıkıyor.
Harbi mi diyorsun?
Sıkıntı yani. Aynen.
Bak örümceğin adı geçti yine tüylerim diken diken oldu ya.
<laughs> Abi taklaya geleceksin. Söyleyeyim sana.
Ya geçen bir arkadaşım telefonda, ben çok fazla, fazla WhatsApp kullanmam. Allah için çok kullanmam yani.
Hı hı.
A, gerekiyorsa ararım yani bir yeri.
Hı hı.
Ee, bir tane fotoğraf yollamış. Kaç yıldır görmediğim adam. Fotoğraf yollamış.
Evet abi.
Açtım fotoğrafı. Kardeşim bak e, arkadaşlarla toparlandık bir baksana fotoğraf çektik diye. Ulan bir açtım kocaman örümcek.
Ciddi.
Allah cezanı vermesin dedim ya.
<laughs> Biliyor musun senin örümcek olduğunu?
Biliyor biliyor, bilmez olur mu?
Ulan ne adam ya.
Adamla yıllar sonra mesajlaşıyoruz. Adam örümcek atıyor ilk başta. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Ulan ya. Taklacı. Evet.
Psikopat ya.
Arkadaşlar. Bizim Cem'le Tunç herhalde abi iyice unuttular ya bu YouTube işini.
Abi vallahi onlar en son gördüğümde bir buluşma hazırlamışlardı. Buluşma yaptılar e, dostlarla.
Aynen. Adamlar bir bu kendileri de buluştular birbirleriyle yani.
Aynen birbirleriyle buluştular. Sonra bir herhalde Antalya'nın havası güzel geldi.
Aynen.
Geceler, alemler falan filan derken vallahi unuttular bilmiyorum. Yani burada Selim dede çalışsın dursun.
Aynen ya. Abi ben geceleri gündüzleri çalışıyorum artık yani taklacılar şukumuzu isteriz yani bakın.
Ha, bu, kule, bu kuleyi kim bitirecek babacığım? Kesinlikle.
Her türlü olaya giriyoruz. Ben sizlere çok güzel bir yapı yapmak istiyorum. Hani özellikle e, taklacıların bir kulesi olsun abi.
Tabii abi tabii kesinlikle ya. Ne öyle başladığın işi bırak yani yarım bırakmak falan olmaz. Yani Selim Dede'nin kitabında yazmaz öyle şeyler.
Aynen.
O yüzden hep destek tam destek devam.
Abi aynen abi kesinlikle olaya gireceğiz. Bakalım şuraya koyalım.
O kule bitecek baba.
Ha buraya
O kulenin tepesinde çayımızı içeceğiz.
abi her türlü içeriz sıkıntı yok.
Yani. Hop.
Evet.
O ne lan lav mı?
Şöyle.
Aa lav geldi. Uf.
Oğlum sakın lava düşme ha. Hop. Takladı tıkla, takladı tıkla, takladı tıkla. Abi ben şuralara bir
Böyle bir tane.
şey yerleştireceğim. Aynen. Arkadaşlar süslemesi falan güzel olacak. Dediğim gibi ağır işçilikleri video harici yapıyorum çünkü sıkılmanızı da istemiyorum işin açıkçası.
Hı hı. Ben genel olarak bu bölüm taşçıyım. Hop.
Zaten abi biz bunu var ya yirmi dakikadan video içi yapsak herhalde bir yani komple bölüm üç yüz bölüm falan sürer yani tek başıma.
Abi kesinlikle. Yalnız burada yatak matak var abi. Çıkış yazılmış.
Abi onlar onları biz koyduk.
Ha öyle mi?
Aynen aynen biz en son oraya girmiştik.
Ya yatak var, kasa var. O buradaki kasada da bayağı şey var. Buradaki
Yatakta yatabilirsin abi.
okey. Buradaki kasadaki kırık taşları da getireyim mi sana?
Abi hepsini getir. Ben oraya hiç inmemiştim.
Tamam, andezit mande ne varsa.
Yani şeydekileri almadım. Kas- kasadakileri almadım.
Toprağa ihtiyacın var mı? Alayım mı?
Abi toprağa ihtiyacımız olabilir ya. Yok lan toprak alma boş ver.
Tamam. Okey.
Toprak alma boş ver.
Ben biraz daha kazıp sana geleceğim abi.
Tamam abicim.
Okey buradan gelinmiş.
Şimdi bizim kızıl taş blokumuz var. Şunları bir yerleştirelim bakalım ya.
Okey abi. Yalnız nasıl koridorlar yapılmış burada. Hey Allah'ım Allah'ım.
Değil mi?
Yemin ediyorum kork kork.
Abi dehşet biz, or- biz orayı var ya e, solucan deliği gibi yaptık ya.
Abi hakikaten öyle olmuş ya. Ne korku filmi yapılır burada var ya.
Ya ben işte taş maç da topladım biraz. Gerçi bizim depoda baya baya taşımız var ama e, gördüğün gibi abi kuleye gitti yani.
Vay arkadaş. Abi zaten e, peki ben şunu soracağım.
Abi nasıl?
Mesela arkadaşlar gelecek ya.
Evet abi. Hı hı.
Onlar geldiğinde de böyle kazıp vesaire bir şeylerde yardımcı olabilecekler mi?
Abi yardımcı olabilecekler ama kale içerisinde Yani bir şey kıramayacaklar.
Hı, yok. Mesela burada madende.
Yapamayacaklar da. Madende de muhtemelen yapamazlar ama onlar mesela kale dışındaki madenlere girip e, envanter getirebilirler tabii ki.
Heh, anladım yani.
Ki getireceklerdir de.
Evet, onu diyecektim arkadaşlar, siz de destek olun diye.
Aynen. Yok abi, destek olacaklar zaten. Bak desteğin kralı olacak. Hatta nasıl bir şey olacak biliyor musun? Kafamda şöyle bir şey var.
Hı.
Çevre köyler falan olacak. İşte burası ana merkez, şehir.
Oo, ne güzel olur be. Türk bayraklı kulenin etrafında büyüyen bir kasaba.
Aynen. Yalnız kesinlikle abi. Evet. Bu arada ben şunları bir toparlayayım şurada ya.
Çok güzel olur arkadaşlar valla.
Oh! Tarlamızı da alıyoruz abi mis gibi.
Oh mis abi. Ne yapayım, bunları getireyim mi abi sana yavaştan?
Mis ya mis. Harika oldu. Abi sen getir buradaki sandığa koy istersen.
Tamam abi, ben yavaştan bir geliyorum vagona binip.
Tamam. O vagon da güzel oldu değil mi Mete?
Aa, vag- vagon işi çok iyi olmuş ya.
Aynen ya. Hop hop hop.
Hop
Şunları biz tekrar ekelim. Arkadaşlar şu an e, oyunlarımız bayağı var.
hop.
Ben biraz daha onları çoğaltacağım, çiftleştireceğim yani. Tabii ki ne için arkadaşlar? Et için.
Aynen, et için lazım.
Yemeğimiz bitti çünkü Mete.
Abi lazım. Çünkü çalışan adamın ihtiyacıdır bak. Dinlenmek de ihtiyacıdır, yemek de ihtiyacıdır.
Aynen.
O yüzden yemek lazım.
Aynen abi kesinlikle.
Ben bir ben bir güvecini yerim yani gitmeden.
Vay kardeşim benim. Hadi bakalım yakışır.
Bu nereye koyayım abi bunları ben şimdi kulenin önüne geldim.
Abi kulenin önündeki kasa var ya. Kasalar var ya, ocaklar mocaklar.
Ha ha tamam, oraya.
Aynen aynen oraya koyacaksın abi.
Şuraya.
Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Bunların ben birazını ekmek yaparım. kırk bir tane var. Çok güzel abi.
Hop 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 hop.
Tarlamız güzel çalışıyor taklitçiler.
Süper abi.
Evet siz istediniz.
Granit, kızıltaş.
Ben de sizin için kuleyi diktim abi. <laughs>
Yani daha senden istenip de senin yapmadığın bir şey olmadı herhalde abi bu kanalda.
Aynen ya. Aynen abi kesinlikle.
Yani ne güzel, ne güzel. Etkileşim böyle olsun hep. Hep böyle olsun abi.
Aynen.
Süpersiniz.
Aynen abi. Hop.
Ben tekrar iniyor iniyorum abi. Sen ne yapıyorsun?
Abi sen ben şunları bir besleyeceğim.
Oh, kalpler çıkıyor.
Ee, aynen çiftleştireceğiz abi bunları. Bunların ben yünlerini de abi artık tarımcılığa da önem vereceğim demiştim.
Vay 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 vay. Adamda inşaat var, tarım var.
Abi taklacılar sağ olsun ya. Hepsi, hepsi öğrettiler bana olayı.
Vallahi her şey var hocam. Her şey var.
<laughs> Yoksa birçok birçok şeyini bilmiyoruz halen ama neyse.
Milli bilinç var. Daha ne olsun ya. Abi arkanda zombi var.
Abi sıkıntı yok. Şimdi taklitçiler şöyle bir içeri girelim.
Lan zombi.
Lan oğlum kapat.
Hop zombi.
Lan kapat abi orayı kapat.
Hop. Bir tanesi kaçtı şunlardan.
Abi abi.
Lan. Gir bakayım içeri.
<laughs> Hop hop taklaya geleceksin.
Şu kapıyı aç da girsin abi şu.
Abi yünler bize lazım. Arkadaşlar bu arada ben sizlere şunu sormak istiyorum.
Bak bak. Nasıl?
Bayağı bir yün e, olayımız var görmüş olduğunuz gibi. Bizim o şeyi yapalım mı? Ben bunları boyuyorum biliyorsunuz.
Ne?
Ee, bizim bir tane meşhur şey var. Kertenkele var Meteciğim.
Evet abi.
Arkadaşlara ben sormak istiyorum. Onu yapalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ne dersiniz?
Nedir o kertenkelenin hikayesi?
Abi Master Builders'ta bizim efsane bir kertenkelemiz var.
Oo, onu yapacaksın.
Aynen.
Hadi bak, vallahi güzel olur.
Aynen abi.
Hem eski yani eskiyi iade etmiş olursunuz, güzel olur abi.
Aynen. Aynen kesinlikle.
Bu arada bir tane bir tane koyuncuk dışarıda kaldı ya. Kuzucuk koyuncuk bir tane dışarıda kaldı abi.
Abi kalsın ya. Sıkıntı yok. O birazdan...
Onu ben gö onu, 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 onu ben gömeyim ya.
Hop ne oluyor? O et çıktı. O et çıktı mı abi? Çıkmaz ki ondan et.
E, gömdüm ben onu, yedim abi.
Ya terbiyesiz herif ya.
Ben onu yedim abi. Benim bugünkü yevmiyem o.
Abi ben <laughs> şunu alayım tamam. Abi inekler, inekler niye çiftleşmedi ya? Hadi oğlum çiftleşin. Çiftleş taklacıyı. Tamam güzel abi.
Hop az daha iteceğim şunu.
Tamam harika. Çekilin oğlum. Çekilin. Çekilin oğlum kapıyı. Bak çıkanı keserim. Çıkanı keserim. Çıkanı keserim lan. Evet tamamdır. <laughs>
Arkadaş yarasına yarasasına kadar var tünellerde ya.
Abi her şey var. Hop bir dakika dur. Bu arada ben Cem'in kılıcını kullanıyorum. Güzel güzel. Evet takliye giyeceksiniz. Abi yağmur bastırdı var ya çok pis.
Senin elindeki kılıç elmas kılıç değil mi?
Burada taşlarımız duruyor aynen. Abi benim elimdeki hem de büyülü elmas.
Oo, büyülü elmas. Vay vay vay.
Aynen.
Hunger Games'te çokça gördüğümüz kılıçlardan.
Abi Empire State diktik buraya ya. Şuranın güzelliğine bak Mete ya.
Arkadaşlar kesinlikle bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Google'a bir Empire States yazın ve o kuleyle bu kuleyi karşılaştırın. Bakın gerçek.
Ya o kule bundan iyidir. <laughs> Ama abi şimdi bak şimdi.
Ama bak yani yapı ona gidiyor abi.
Biz elimizdeki olan materyallerle yaptık. Hani farklı materyaller kullanıp da yapılabilir ama e, yani elindeki yani kendi topladığın materyallerle yapmak çok daha ayrı bir şey.
Tabii canım, kendi
Ki buna da bir milyon tane taş gitti abi. Her yeri kazdık yani.
yani belli abi, ben neler neler yapılmış burada.
Sen görüyorsun zaten. Hop. Aynen. Aşağısı baya baya kazıldı yani.
Aşağıda yeni bir yaşam alanı oluşturulmuş ya.
Aynen. Oğlum sen ne bana sıkıyorsun lan oradan? Taklacı. Gel lan buraya. Gel oğlum. Gel oğlum yiyorsa gel çıkışa gel. Çıkışa gel.
Hop <laughs> çıkışa gel.
Ben seni, ben seni çıkışta yakalamam mı lan? Aynen. <laughs> Şimdi abicim. Hmm,
Şunları toparlıyorum.
abicim ne yapalım?
Ben sana taş desteğini sağlıyorum abi. Ben bir, bir kısım koydum oradaki kasana.
Hı hı.
Ee, oradaki kasa, kasanıza bir kısım koydum. Bir kısım daha getireceğim şimdi.
Tamam.
Hop.
Kırmızı yapalım abi. Kırmızı şeylerden yapacağız ama. Arkadaşlar aslında ya camları da boyasaydık hiç fena olmazdı ama artık Bilmiyorum yani belki ufak tefek bir rötuş yapabiliriz. Yani camlar için.
Ha şey mi? Ee, birinci ve ikinci katta sütunlara mı cam yapacaksınız abi?
Aynen aynen.
Do ha.
Ya aslında var ya ben şu nether'ları kaldırıp komple girişi cam mı yapsam ya?
Hmm.
O da olabilir aslında.
Nedir cehennemdi ya benim elim. Cehennem cehennemden ta- şey mi yapıyorsunuz? Cam mı yapıyorsunuz? Duvar mı yapıyorsunuz abi? Cehennem demek nedir?
Abi böyle şeye göre yaptık tamam mı? Hani belki tuğla gibi görünür hesabına yaptık ama pek istediğim görüntüyü alamadım sanki ya.
Hmm. Yine de bir yorum olarak da belirtin olmadı arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar bir yorum olarak mutlaka yazın. Ben de ona göre bir şeyler yapayım abi. Bu arada ben şunları kırabilirim ya.
Hop.
Üst katlarla şu an için işimiz bitti. Bunları farklı yere koyup ne yapacağız arkadaşlar?
Okey.
Tabii ki e, iskele yapmamız lazım.
Hı hı.
Abicim bu katı da ben aslında şöyle yapsam nasıl olur? Ben bu katı da bitireyim ya. Üst kat.
Kaçıncı kaçıncı kat abi?
Abi burası üçüncü kat olacak ama.
Şimdi mi bitireceksin onu?
Abi aynen. Şöyle şuradan koyalım abicim. Aynen güzel. Arkadaşlar bu şekilde katları dönüyorum. Hop. Abi nasıl şimşek çakıyor gözünü seveyim.
Hakikaten bak tam ben diyecektim ya. Çok güzel olmuş o şey efekt. Nasıl bir şimşek ya o?
Değil mi? Aynen ya. <laughs>
Vallahi moda soktu beni yemin ediyorum. Yukarı çıkasım gelmiyor. Hop aman su su.
Sakın ölme bak.
Yok abi yok. Su gel su geldi onu şey yaptım.
Aynen. Şimdi bizim beyaz ağacımız kalmış mıydı? Altlara falan kullandım ama. Şimdi arkadaşlar buraları biz tabii ki redstone taşlarıyla birlikte bir düzenleme yapacağız. Yani ortaları bu şekilde yapalım istiyorum. Hem alt katı falan da görürüz.
Hı hı.
Yani üst kattan baktığımız zaman zemini birazın bir kısmını ortasını cam yapıyorum ki Meteciğim.
Evet.
Böyle alt kısmı falan görelim.
Hı hı. Abi tabii tabii zaten görüntüde mesela baktığında şöyle dışarıdan baktığında şimdi kule çok güzel gözüküyor. İçer yani biraz daha yakından geldiğinde sırıtma olmasın yani ona göre planlayabilirsiniz. Mesela koyduğun camlar ne bileyim onun dizaynı dışarıdan ulan burası da sırıtmış ya burası hiç olmamış dedirtmeyecek şekilde olursa bence oldukça hoş olur.
Aynen. Aynen kesinlikle. Şu taşlarımızı bir alalım abicim. İyi Allah'tan taş sıkıntımız yok ya.
Süper. Abi şöyle yavaştan ben bu son vagonu da getiriyorum şimdi sana.
Abi sen onu da getir.
yirmi dakikadır güzel çalıştık.
Aynen.
Hop.
Abi şurayı nasıl yapabiliriz acaba taklitçiler? Abi redstone taşı. Oo!
Aa ne oldu?
Abi.
Ne oldu ne oldu? Geliyorum.
Abi düşü lan oğlum ölüyordum az kalsın ya. Allah'tan.
Aman abi.
Lan oğlum ödüm, ödüm koptu ya.
Aman ha.
<laughs> Ulan bu Uber nooblukla var ya.
Aman abi ya. Of.
Neyse abi.
Canın kaç şu an, var mı daha canın?
Evet. Abi canım var var. Ben şimdi yemek yemem lazım ya.
Abi hemen yemeğe gömül.
Hop Creeper var. Creeper var, kaçalım abi bir saniye. Çekil lan taklacı. Çekil lan taklacı. Çekil taklacı. <laughs>
Creeper arkadan bana da geliyor. Kardeşim
Abi bir dakika. Nerede lan bu?
bunlar nereden girmiş içeri ya? Allah'ını seversen Creeper'ım ya.
Abi etim burada. Çok güzel. Karnın aç mı senin? Yemeğin var mıydı?
Ben yedim abi, yedim. Yedim ben. Sağ olasın.
Tamam kardeşim. Çok güzel.
Ben akşam yemeğini gömdüm.
Tamam. Şunları da ben birazını ekmek yapacağım ya.
Eyvallah.
Beş tane yeter. Tamam güzel.
Sen kaçıncı kattasın? Üçüncü katta mısın?
Yok abi ben aşağı indim şu an, düştüm de. Neyse orayı bir... Zaten gelecektim ya.
Heh tamam, gördüm seni.
<laughs> Red, redstone taşları almam lazım. Bizim şu sandıkta vardı galiba. Dur bir bakayım.
Ben sandığa şimdi bir şeyler getiriyorum.
Evet burada bayağı bir redstone taşımız var arkadaşlar.
Abi tam karşında Creeper var ya.
Aynen. Hop. Şunu bir alalım.
Ona dikkat et.
Şunu da bir alalım taklitçiler.
Ben bir de Lapis Lazuli adında bir mavi taş getirdim.
Hı hı.
O neyi bilmiyorum ama.
Abi elimizde bayağı var ondan ya.
Öyle mi? Aa, Creeper geliyor.
Hop lan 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 bir dakika dur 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 dur. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Ben iki tane vurayım istersen onu.
Gel buraya taklacı. Dur. Taklaya geleceksin.
O patlayacak.
Şş, patlama patlama. Patlama sakın. Taklaya geldi.
Güzel.
Güzel. Abi ben şimdi şu redstone taşlarını bir alayım. Ee, Meteciğim güzel bir olaya girelim kardeşim.
Tamam abi.
Taklitçiler süper olacak.
Haydi bakalım.
Bana güvenin.
Haydi bakalım.
Abi şurada bizim redstone'larımız birikmiş. Evet güzel.
O redstone'da hallet istersen, ondan sonra da bir bölüm sonu diyelim abi.
Aynen. Aynen. Ne? Bölüm sonu canavarı mı?
Hop. <laughs> What?
Artist mi? Artist mi? Ne artisti falan.
Ne art ne artist ya?
<laughs>
Artist ne güzel lan. O elindeki kılıca mı güveniyorsun Selim Bey?
Ulan ya.
Ne öyle parlıyor diye.
Abi.
Bizimki de taş yani. Ne var? Kırar mı o kılıcı?
Abi ben arkadaşlar redstone'ları yaptım. Hatta şunu da yapacağım. Ee, geliyorum Mete bir saniye. Ne diyorsun lan sen? Ha?
Ne abi abi ölüyor mu?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun?
Aa!
<laughs> Evet, experience'larını ben aldım.
Aa! Aa!
<laughs>
Yani çalıştır, çalıştır, çalıştır.
Evet.
Sonra öldür.
Ulan Mete. Niye vurdum bilmiyorum bak.
Yani ya, lan dedim, ölüyorum dedim.
Bir anda refleks oldu Meteciğim.
Adam dedi ki çalıştın yeter lan, al.
<laughs>
Al başka yarın geldi dercesine vurdu ya.
Aynen ya. <laughs> Evet.
İyi abi o zaman ne diyeyim?
Mete'yi de taklaya getirmiş olduk arkadaşlar bu bölümde.
Al.
Evet, e, bu arada ben yorum kısmına e, bir link bırakacağım arkadaşlar. Easter GamersTv yani Mete'nin kanalını link olarak bırakacağım. Gerçekten güzel serileri var. E, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, kendisini takip edip abone olabilirsiniz.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkür ederim abi.
Evet.
Valla bu kesikleri unutmayacağım. Yüzümdeki, kolumdaki kesikleri, bıçak ke- <laughs> bıçak kesiklerini unutmayacağım ama çok eğlendim ben.
Ay.
Çok güzel bir iş çıkarmış. Özellikle Türk bayrağını gördüğüm anda vuruldum diyebilirim. Ee, çok çok güzel olmuş.
Evet abi.
Ellerinize sağlık abi. Ee, ben de arkadaşlar altta bulunan yorumlar kısmına Selim abinin YouTube kanalını, e, yani Oyunportal YouTube kanalı diye link bırakacağım. Lütfen o linke tıklayarak Selim abinin kanalına abone olmayı, dostlar arasına katılmayı ve videolarına eşlik etmeyi ihmal etmeyin.
Teşekkür ederim Meteciğim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar son bir kez hatırlatmak istiyorum. Önerilerinizi mutlaka yazın. Bu ipeksi dokunuş olayını bana mutlaka yazın arkadaşlar. Ocaklarla uğraşmak istemiyorum. Aynı zamanda o merdivenlere tahta mı koyalım yoksa kuarts bloklarından mı yerleştirelim? Yorumlarda yazarsanız sizin isteklerinize göre bir sonraki bölümde onu da yapacağız. Aynı zamanda şu reptilyan var ya bizim taklitçiler, sürüngen. Onu da yapalım mı, ne diyorsunuz? Hepsini yazın arkadaşlar. Düşüncelerinizi bilmek istiyorum. Daha sonrasında da olaya devam edeceğiz.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.